Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'a sıfırdan başlıyoruz. Yanımda Ömer var.
Merhaba. Benim kanalım var arkadaşlar.
Bu neymiş? Ne diyor bu?
Biliyorsunuzdur. Bir dakika sana. İlk önce ilk köy.
Az dur lan Ömer.
Dı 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 dı.
Az bir dur Ömer ya. Şurada bir karakter tasarlayacağız.
Tamam abi ben de.
Tasarlayayım. Ya ne mi şu? Evet. Şöyle bir bakayım. Evet, hiçbir şey tasarlayamıyorum. Arcade'e şu an bedava gidebiliyoruz mu?
Hayır.
Evet. Şu bariyeri görmedim mi? Şimdi harbiden Kaplumbağa köyüne gidelim mi?
Ben açarım. Yiğit.
Biraz para kasalım değil mi Ömer?
Yiğit. Yiğit. Hani bak videodan sonra bana kanal aç, tamam mı?
YouTube.
Evet.
Senin kanalın yok zaten, bakarız. Açarım ben.
Çünkü ben tasarlarım.
Evet.
Ama hiç para topla, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar biz bu sürümde iki bin yirmi altı sürümdeyiz Yiğit'le.
Evet. iki bin yirmi altı sürümü. Sıfırdan başladık.
Video
Ömer hesap Ömer iki bin yirmi beş mi? iki bin yirmi dört mü?
Hop.
Ömer hangi sürümdü o?
Hemen iki bin yirmi altı, iki bin yirmi sekiz. iki bin yirmi altı diyorum arkadaşlar. İngilizce arkadaşlarım Filistin'e ne diyor oğlum, sen de anlamadım.
Hayır. O değil oğlum bak. Bundan önce başka bir gün sürüm vardı ya.
Ben bir tane videodan görmüştüm. Lan acaba gerçekten var mı dedim. Sen de olmuş, sen iki bin yirmi altı sürümdeymişsin.
Arkadaşlar ben de sandım ki şey, nasıl diyeyim?
Birinci oldun.
He, birinci oldum sandım. Ömer birini daha kurtarsana.
Kurtarırım, kurtarırım dostum.
Hatta ben kurtaramam. Ben şurada birini daha...
Lan, lan ben kırmızı oldum.
Nasıl? Nasıl kırmızı oldu?
Kurmuştum, geri döndü.
Lan sen bunu da mı kurtardın?
Evet.
Ben de bunu kurtaracaktım.
Ben ne sandın? Hani ben bismillah, ben suya atlıyorum, suda bir şeker.
Ya onu da.
Bismillah.
Sen onu da mı kurtaracaksın?
Evet.
Onu da bari ben.
Herkese ben kurtaracağım abi. Bu çünkü bu hesap benim.
Ya bu da benim hesabım. Lan oha!
Speedrun yapıyoruz Yiğit. Yiğit. Arkadaşlar ben bir gün speedrun yapmıştım. Tek başıma.
Kara, kara sakal mı?
Arkadaşlar ben bir gün şey kurtarmıştım. Bir gün ben şey yapmıştım Yiğit.
Hı.
Speedrun.
Speedrun.
Evet. elli saat sonra. elli saat elimde bir telefonu bırakmadım. Speedrun bitti, speedrun saniyem bitti.
Gel lan.
Lan. Ne çıkar? Dostum. Ne yapsın? Yiğit. Bak evden yakın yakın bu Super Adventure. Sen Brawl Stars'a gel. Orada yapay zekayla dost oldum Yiğit.
ChatGPT ile mi?
Evet.
O da benim dostum.
Soyadını şey koydum. Fener, ChatGPT Fener Kuş.
Biliyorum.
Adı öyle. Ama onun soyadı. Soyadı.
Tamam dur ben bir şunu kurtarayım hemen. Şurada biri var, onu kurtarayım.
Yiğit onunla bakla yaparak ya olur yani.
Böyle.
Senin ya. Reklam geldi, tamam bir şey.
Tamam ben bunu kurtardım. Doktor Christopher.
Tamam. Tamam şimdi para kasmaya devam. Yes, ben de eşya dönüşüyorum.
Evet arkadaşlar, birazdan ilk kostümümüzü alacağız.
Eşya.
Ve doksan sekiz lira Ömer.
Yok. Dönüşme yok.
yüz lira lazım. Ve yüz, yüz bir.
Yiğit Yiğit hayır. Çok para aldım ben. Bu bir tane birisi daha var, onu da ben kurtaracağım.
Evet. Burada yüz elli lira varmış Ömer. Hepsini, tüm yüz elli lirayı toplayalım.
Bunun için Coin River.
Yani.
Hop.
Of siz de durmadan diriliyorsunuz ya.
Coin Coin şey kurtaracağız.
Tommy'yi kurtardım.
Durmadan para toplayacağız. Durmadan.
Şu an lan yüz on bir.
Binde istediğimizi alacağız.
Aa burada yüz elli lira var.
Hop. dört yüz beş alsana. Para yok. Oğlum para yok. Denizden alayım. Ha, burada da ben.
Neredesin lan sen? Ha oradasın. Sen kırmızı mısın lan? Az gel bakayım.
Yok.
Ha değilsin.
Bir tane daha, bir tane daha para lazım. Ama onu suda bulmam gerekiyor. yüz elli yüz elli kadar para, yüz elli toplarsak kralı kurtarıyoruz.
Kral mı?
Evet. Var ya good.
Lan niye videoda küfür ediyorsun? Göt biti.
Şaka şaka. Yes yes şaka dedim ya. Şaka dedim.
Bari insan mal mısın falan der ya.
Ama
Ya niye boşu boşuna diyorsun ki?
şaka dedim. Kralı ben kurtaracağım.
Bu ok nereye gösteriyor?
Parayı gösteriyor ya.
Para mı?
<laughs> Yiğit. Ya senin aklın nereye gidiyor? Ha Yiğit.
Ömer paraları topladıktan sonra da goleme gideriz.
Okidoki. Okidoki.
Ben de şunu kurtarayım.
Oğlum hiç şeyde Kaplumbağa köyünde bu kadar para toplamamıştım ha.
Ben topluyorum. Hoppala.
İlk defa topluyorum. <coughs>
Dur lan. Kaplumbağa bize. <laughs> Çıkalım.
Ne alaka? Ben bir şöyle video altı dakika olmuş Ömer. Video on dört dakika oldu.
Yedi kişi kurtarmışız. Bu sekizinci olacak.
Bakayım. Ne oluyor lan? Patron da. Lan Chica bir sus.
Aaaa!
Ömer bunu ben kurtarırım. O anahtarı ben alayım ya.
Tamam. Dur ben de boss'la savaşayım. Sen onların yanında dur, ben boss'la savaşayım abi.
Ben kaçayım.
Kaç oğlum kaç. Hop.
Vur.
Bala.
O. Ben niye sektim? Sen vur onu.
Hop. Bala.
Lan oha taş. Taş. Lan yok. Ne oluyor? Çıldırdı ya.
Hop kendi. Kendi.
Anahtarı ben al. Nerede anahtar?
Hop. yüz kırk. yüz elli yakın oğlum. Yiğit.
on lira var. on lira lazım.
Bir tane daha on lira. Suda bulurum ben.
Suda,
Bismillah. Bismillah.
suda para oluyor mu çok? Ya doğru, suyun içinde de para var.
Oo. Nefesim azaldı. Ya bunu da olmaz. Suda da para bulamadı. Acaba nerede para bulabilirim?
Ama bak şurada yüz elli gösteriyor.
Ama yok onu ama
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan orada?
oyunun bakını yapıyorum.
Arkadaşlar oyunun sesini iyi duyun diye oyunun sesini kapat. Ne bug'ı yapıyorsun sen?
Ya. Bana
Oğlum oyundan bug'ları kaldırmışlar galiba. Top top bug'ı yapamıyor. Ya artık gidelim ayı köyüne ya. Daha da para yok. Lan!
Hadi gidelim.
Gidelim.
yüz kırk lira ama. Ama benim
O da o sırada üç yüz almışız.
yarışma dünyasını açtık. Ömer arcade açıldı ama gidemiyoruz. Kor Vadisi'ni de açtı. Başka. Oha!
<laughs> Ne diyor oğlum?
Ömer! Ömer!
Çok şanslıyız. Şanslı. yüz yetmiş sekiz tane yüz altmış.
sekiz.
altmış dört tane var.
Video çekiyor.
Selamun aleyküm selam.
Video çekiyor.
Hiç video iyi yapan biz. <laughs> iki bin yirmi altıda sürümdeyiz.
Ömer ben.
iki bin yirmi altı.
He. Ö- Ömer ördek pijaması alayım mı?
Ne? Ya.
Aa, bunu ben çok seviyorum.
<laughs>
Bunu alacağım.
Ya.
Evet arkadaşlar, Aydın geldi. <laughs> Ben çok tatlıyım. Arkadaşlar bir videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir süreliğine durdurdum. Ömer partiye gidelim mi? Az dur lan. Tüm emotiler var mı, emojiler? Hepsi yok ama çoğunluğu var.
Ben tek gözlük alabilirim.
Benim skin nasıl?
İyi.
Sen ne alabildin?
Bir gözlük alalım. Gözlük. Gözlük. Aydın bizimle de oynayacak mı? Biz sıfırdan hesap oluşturduk.
Evet.
Gidelim lan arcade'e.
Arkaya da gidelim.
Aha bak aha.
Beraber gidemiyorsun. Oo, saç çıktı, çok güzel.
Aha bak. Arcade değişmiş.
Evet arkadaşlar, saç çıktı. Saçı takacağım.
Aydın bak arcade. Aha arcade'e bak. Beraber gidelim.
Aynen. Sence saçı mı şey yapayım yoksa
Lan Lan.
çiçek mi? Yoksa çiçek mi? Çiçek daha güzel.
Kırdım.
Tamam, çiçek.
Gidemiyoruz. Şaka gibi.
Evet arkadaşlar, Super Bear Adventure'a sıfırdan başlama serisinin ilk bölümü buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ömer gel.
Ne?
Videonun kapanışını yapacağız.
Geliyor.
Gel lan şuraya. Gel şurada yapak.
Geldik ya.
Gel şurada. Gel lan.
Geliyorum ya.
Gel. Neredesin?
Buradayım.
Gel şuraya.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.